Ya kral, o kadar uğraşıyorsun, ben de eklisin görüyorum, kaç saat oyunda video çekiyorsun ama beş bin like bile alamıyorsun.
Biz beş bin like alsak da almasak da sizin canınız sağ olsun. Yeter ki siz mutlu olun, gülün diye uğraşıyorum ben. Kıllı Bayan artık hesabı yok. Kıllı Bayan hesabını bıraktık. Yani yeni bir hesaba geçeceğiz. Büyük ihtimalle eski hesaplardan Dede Ben Suriye'ye geçeceğim veya isim değiştireceğim. İsim önerilerinde bulunabilirsiniz. Tekrardan bugün Gökhan hesabında troller yaptık. Çok da güzel oldu. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Anasının profil fotoğrafına like koyduğumun evladı.
Oh my god!
Vur bana.
Evlat olsan sevilmezsin lan gevşek.
Gerçekten oynamayacağım ya. Gerçekten diyorum, oynamayacağım abi.
Ay dokunmayın çok fena.
Ne yapıyorsun ya? Oha! Yuh oha!
Bismillahirrahmanirrahim. Bu evin içinde bir silah varmış diyorlar. Gir gir gir. Lan bu ne? Bu ele silah mı olur? Koyayım ya. Beştirene kadar rakı yiyeceğim ya. Gel hele gel. Gel.
Lan kedi! Lan ne mi ağlattırıyor? Çıkar dışarı. Nedir lan bu? Koca bak koca. Çıkar! Yo!
Çaylar! Çaylar! Buyurun efendim.
Sen çay verersen.
Çay yok, bok için.
İn aşağıya lan. Kodumun çocuğu.
Bu ne kardeş? Bu ne ki kardeş? Bu ne lan?
Arkadaşlar gerçekten yiğidin arman olduğu yerde müziğin kralını açıyoruz. Çok kısa, çok kısa. Afiyet olsun hepinize.
Su gelir akar gider, yar gelir bakar gider. Çoktandır görmemişem, kör olsun böyle gözler. Su gelir akar gider, yar gelir bakar gider. Çoktandır görmemişem, kör olsun böyle gözler. Din diri din diri din diri din, din diri din diri din diri din, din diri din diri din
Nereden çıktı bu yeni yetme ya?
Ver silah ver. Lan silah ver silah. Hani silah? Evet. Bütün hazır.
Sen misin ilacım?
Çok rahat, çok profesyonel.
Öldürmek kötü bir alışkanlık ama bir türlü bırakamıyorum.
Düşleri olmadı hiçbiri daha.
Erdemi yansırta çatlatın ağzımı nazlı bir
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley.
Fil hepinizi e-sporta bekliyor.
Abi böyle bir şey yok ya. Full E S attı ya. E S atmamış lan, full body atmış oğlum. Ya kral sen şimdi nane yemedin mi? Ya ben seni var ya süründüreceğim.
Kes! Bir daha görmeyeyim, alırım ayağımın altına.
Tecavüz edeceğim.
Eziksin oğlum, ezik.
Tecavüz edeceğim sana, tecavüz. Fantezi tecavüz. Yeni adı duydun mu adını? Fantezili tecavüz. Yapacağım tecavüzü.
Gel gel ananın yanaklarını ısırayım gel.
Geleceğim diye gittim, gelmedin ya ben de bittim.
Gelmedin ya ben de bittim.
Yaşa. Ne var lan? Ya moruk. Senin ayak sesini nasıl almadım lan ben? Hile misin lan? Ayak sesini nasıl almadım ya? Boş yapma oğlum ya. Velet misin Allah aşkına? Ben senin ananı şimdi yerden yere vurmaz mıyım? Bunu mu?
Seni kalbinden bulup evine gelip
Senin ananı yerden yere
Ne oldu oğlum, ne oldu lan ibne?
Gökhan annene tecavüz edeceğim.
Valla korkuyorum, son yirmi yediye kaldım. İlk ona girsem bile iyidir benim için. Adam çok yakınlarda bak, beni arıyor bak.
Canım bir iki çocuk, çoluk çocuk için niye ağlayayım? Anlıyorum sizi de. Kanınız hızlı akıyor ama ablalarınız abilerinize saygılı olun. Ama şu çocuklar var ya.
Ağlama hadi oyna.
Kendini bir bok zannediyor.
Mate. Thanks.
Gel buraya, gel küçük küçük gel. Ay yanıyorum, söndüren yok mu ya?
Abi yapma. Abi yapma.
Bak hani o iki çoluk çocuk vardı ya. Onları buldum.
Rüya kasaya gel Rüya. Aa, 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 aa. Beni dinlemezsen böyle olur Rüya.
İki numara niye götünü sallıyorsun orada ya?
Bu seni hiç alakadar etmez Rüya.
Gökhan abi, Gökhan abi ananı. Aa, Gökhan abi lan bu. Abi lütfen abi. Abi vurma. Oğlum bu nasıl denk geldi lan bana? Bu YouTuber var ya, aboneyim ben.
Lan siz bizim Rüyayı siz mi üzdünüz lan böyle ha?
Abi
<laughs>
gelecek abi, vurma, ne yapıyorsun? Ben derken abi.
Bak o arkadaşın gelmesin vuracağım ona bak. Bak vuracağım ha. Gelmesin bak.
Abi vurma abi. <laughs> Oğlum ben bunu seviyorum lan.
Abi vurmayacağım abi. Abi neredesin?
Oğlum bu bana nasıl denk geldi oğlum?
Kardeşim ağacın içinde
Ben bu
Abi,
baka kaldım ya.
videoyu
Baktayım beni kurtarın ya.
Abi acil.
abi ben bu adamı tanıdım. Abi oğlum neredesin?
Ya, ya adam burada. Ben işim var abi. Abi YouTube'da videomda mısın?
Adamı eziyorum.
Abi dur bekle. <laughs> Vurabilir miyim? Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum ben buna nasıl geldim ya? Bizi öldüreceğim mi?
Şunları halledeyim ben, en son tava versus satacağız, tamam mı kardeşim, siz gidin. Ban yersiniz yoksa.
Ya.
Tamam abi.
Bu sıkan sizden birisi mi?
Ya abi bizden ya.
Bilmiyorum. Abi bizim, bizim üç numara abi.
Onları vurabilir.
Güzel kardeşim, neden sıkıyorsun ya?
Oğlum ben seninle oynayacağım. Ban mı yiyeceğim koyayım?
Adamı ezeceğiz. Ananı avradını.
Çok iyi atıyor, çok iyi. Oha.
Ölüyoruz abi. Abi ekle abi.
Ya. Abi ben ölüyorum.
Hadi elinize sağlık kardeşim, kendinize iyi bakın.
Abi.
Teşekkür ederim.
Abi videoyu atsana izleyeceğim abi.
Ekle bizi abi.
Selamun aleyküm.
Hı hı. Selam. Bizim takım mı?
Merhaba.
Hayır.
Nasılsın abi?
İyidir abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Abi kıyafetini verir misin abi ya?
Ha,
Abisinin iki gözü.
Ya versene ya.
Çünkü
Aşkım ver ver.
aynen.
Benim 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 hanım aldı ya kıyafeti.
Ya,
O benim hanım hanım.
var. <laughs> Ben de onun kıyafetini giydim.
Ya
Yani diğerinin süresi dolmuş herhalde.
ya ben istemiştim abi onu ya. Abi ben buna ben buna araba sürmeyi öğrettim tamam mı gerçekte ama P U B G'de değil.
ha, PUBG'de bir daha sürmesin.
Hı. Hı.
Normal sürsün o. Ha, şurada dursun.
Evet. Demek ki
Oyunda sürmesi daha zor ya.
Biraz.
burada sürmeyi bilmiyormuş abi.
Ha, buralarda dursun dursun.
Adam var burada adam.
Dursun biraz bir şeyler alalım.
Ya o o Türkçeyi benim kadar çok iyi bilmiyor abi. Biz Suri.
Ha, yo anladım bayraktan.
Hı,
Dur dur de dursun.
Evet. Da. La halma. Varamate.
Geriye doğru gitsin.
Demo.
Ha. Bayrağı.
Demo demo demo. Vara vara.
Bizi öldür. Çıkar. La la. Yunus ben gidiyorum Allah'a kavuşacağım.
Ha, bırak bak. Size, size Kürtçe konuşuyor, Arapça kıracak.
Ya aşkım sen ne yapıyorsun ya?
Oğlum.
Ya benim benim karı vallahi manyaktır ya.
Vallahi yenge dur yenge dur. Bizi öldürdü. Bizi öldürdü.
Vallahi ya karı ya benim karı ya aşkım sen
Ya sizi nereye götür?
Gel, gel uyandır beni.
arabayı bana bırak ya.
Gel uyandır beni.
Ya aşkım sen ne yapıyorsun?
Ar artıya bas.
Allah Allah ya.
Ya bu artı artı.
Ya abi kusura bakma bu bilmiyorum ya sen ya getir getir. Ne mare what it is ma?
Ne oldu?
Valla Marti. Numara pit. What away me?
Ya bırak be.
Sen adamı ya ne yapıyorsun ya?
Oyunlar yeter.
Bizi öldürmeye çalıştırdı.
Kurban yeter.
Ben şikayet edeyim şimdi bir ona.
Abi geliyorum abi yardıma, tamam abi.
Ya gelmeyin lan siz uzaklaşın bizden.
<clears throat>
Yok abi geleceğim abi.
Hmm.
Ben seni çok sevdim valla.
Ben seni sevmezdim. Git de Yunus evin içinde.
Ne oldu? Gördüm abi bir tane yedi. Burada burada kayanın yanında. Bir tane yedi de. Devirdi. Abi gösterme.
Ya bu ne yapıyor ya?
Yunus gördün mü? Hı, burada çok birisi. Burada. Nerede olduğunu göremedim ama.
Nerede abi bu?
Allah. Abi ben öldüm ya.
Ben de göremedim.
Ne oldu ya? Dondun mu? Dur seni bildireyim de don.
Yunus Yunus arkanda var arkanda.
Abi gel gidelim arabayla abi, oraya gidelim gel.
Uçtu.
Gel abi.
Ha gelmiyorum ben size ya.
Ya abi gelsene, sen niye böyle kız gibi trip atıyorsun ya?
Yapışıyor.
Allah sizin sonunuz öyle.
İlla öldürelim mi seni böyle ya?
Oğlum niye ezdiniz ya?
E gel diyoruz gelmiyorsun sen de.
Ya var ya başlayacağım. Ben nereye geleyim?
Ya uzu keri ya.
Alıyorsunuz başınızı gidiyorsunuz. Ama gel beni kurtar lan. Gel buraya gel. Gel işte çık. Gel işte çık kurtar beni. Hadi hadi araba karışma karışma. Heh adam geldi. Abi kaldır burada. Çabuk kaldır.
Abi.
Gel bu tarafa gel.
Abi kaç abi, öldün abi.
Ben sizin oynayacağınız oyunu.
Abi ne oldu ya? Yeah. Gördün abi.
Ya bırak zaten oynayamadım sizin yüzünden.
Ya. Sen botsun abi, ben daha iyiyim abi, gördün mü bak.
Hı hı.